Dijital farkındalık.
Selfie'niz ne anlatıyor? Bebop, öp, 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 bebop,
Hmm.
Ne yapıyorsun dünyalı kardeş?
Çektiğim harika selfie'yi Cema'ya gönderiyorum.
Dünyalı Cema sana ne diyor?
Çok beğenmiş ama robot şortunu beğendiği kadar değilmiş.
Ne? Selfie gönderdim demiştin.
Hey Maya, Cema fotoğrafında başka ne görmüş?
Muhteşem Maya'yı görmüş.
Hmm, bu selfie'de gözle görünenden fazlası var Maya. Ajandadaki tatil günleri görünüyor. Bilgisayar başında ben varım. Pencere ve kilidinin açılışı görünüyor. Bak Neville'in kendini yalayışı da var.
Ve Jack'le şortu da. Vay canına, bunların hepsini bir selfie ile mi gönderdim?
Aslında böyle şeyleri arkadaşa ya da aileden birine göndermekte sorun yok. Ama ya onları başkasına gönderirse internette yayılır. Bir yabancının bunu görmesini ister misin?
Hayır. Ah, Cema fotoğrafı sildi ve başka kimseye göndermedi. <laughs> Ama senin robot şortunu özleyecekmiş Jack.
Ceketek!
Aa! Çekil başımdan Jack.
<laughs> Bugün internette paylaşımdan bahsedeceğiz.
Çok doğru Jack.
Etek.
Eğer internette yazılar, fotoğraflar ya da videolar paylaşacaksanız, tanıdığınız insanlarla olsa bile dikkatli davranın.
Haklısın dünyalı kız kardeş. Mahrem ve kişisel şeyleri internette paylaşmak kötü bir seçim olabilir.
İnternette yaptıklarınızı görmesini istemeyeceğiniz bir sürü yabancı var. Emin değilseniz ya da yardım lazımsa
Ceketek der ki durun ve bir yetişkine sorun. Dikkatli olun.
güvenli paylaşın. Nazik ve saygılı olun.
Nazik ve saygılı olun.